Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Şu an bir çıkım daha oluyor. Bu akşam bıldırcınlar büyük ölçüde çıkmış olur herhalde. Makinamız çok iyi. Daha 15. günde sağ salim, tertemiz, pırıl pırıl sivilceleri çıkardı. Bayağı da iriler maşallah. Tam gelişimlerini tamamlamışlar. Aktifler, hareketliler. Evet. Bir tane daha çıkıyor. Öbür taraftaki de çekiliyor. <laughs> Sağlıklı.
Tuttum en sonunda.
Evet. Beş parmak İsveç horozumuz. Ahmet Bera sunum farkıyla. <laughs> Gördüğünüz gibi. Beş parmak. Oo, fitilleri kanamış. Koşturmacadan herhalde. Evet, beş.
Dur, inmek istiyor.
At bakalım. Tamamdır, bırakın. Ahmet Siraç el salla. Getir bakayım oğlum, getir. Evet arkadaşlar. Getir. Beş parmağı getir. Beş parmağı. İsveç'i. Ha? <laughs> Yakalayamadın mı? Gel horozu yakala, gel gel.
Dur, dur alacağım.
Gel gel gel. Ama sen tutamıyorsun. Gel bırak bırak, tamam. Yakala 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 yakala.
Abi de varız.
Tamam gel gel. Evet.
Abi de horozu tut.
Tavukların Ahmet Beray'la imtihanı. Evet, evet. <laughs> Tamam gel gel. Gel gel gel.
Baba dur dur alacağım. Aldım sayılır.
Arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum.
Kaçtı abi.
Aldım.
İmkanınız varsa. Evet. Böyle yerlere çıkın.
Çok güzel.
Çocuklarınız böyle yetişsin bence. Bakın arkadaşlar. 5 parmağı var bu horozun. Yine tavuğunun da 5 parmağı var. Tut bakalım şöyle.
Kadar tatlı ve güzel.
Bu horozu. Oo.
Kasları var karın. <laughs>
<laughs> Evet. Dur bakalım. Ahmet Baba.
Şeye girdi. Yumurtlama.